LGS sonuçları açıklandı. Tüm çocuklarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün itibariyle LGS başvurular başladı. Biz her okulumuzda LGS için öğrencilerimize ve velilerimize rehberlik edecek birimlerimizi oluşturduk. Rehber öğretmenlerimiz aracılığıyla öğrencilerimiz durumlarına uygun okulları tercih ediyorlar. Velilerimize de rehberlik etmeye devam ediyoruz. 14-24 Temmuz arasında ilk birinci tercih dönemi başlayacak. İnşallah çocuklarımız gönüllerine göre, isteklerine göre yerleşirler. Öncelikli olarak çocuklarımızın puanlarına uygun okullara yerleşmeleri, kendi illerinde, kendi bölgelerindeki okullara yerleşmeleri önemli. Kendine yakın okullara gitmiş olmaları hem aileler açısından hem de çocuklar açısından daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda da çocuklarımızı yönlendiriyoruz. Ayrıca çocukların puan türlerine göre ya da yeteneklerine göre uygun okullara yerleşmesi için de arkadaşlarımız ilerleyen süreçte hem sınavlı hem sınavsız okullara yönlendirmelerini gerçekleştiriyorlar. Gerekirse çocuklarımız mesleki eğitime, gerekirse orta öğretime, akademik eğitime de devam edebilirler. Tabii ki mesleki eğitime yönlenmeleri de önemli. Çünkü her çocuğumuzun kendi yeteneğine uygun bir sanat ve zanaate sahip olması geleceğimiz açısından, Türkiye'nin yüzyılının gençleri olmaları açısından çok önemli. Çünkü Türkiye yüzyılını bu gençlerimiz inşa edecekler. Öncelikli olarak tabii ki çocukların heyecanlarına şahitlik ediyoruz. Veliler de mutlular. Çünkü çocuklarının sonuçlarıyla karşı karşıyalar. Özellikle başarılı çocuklarımız, derece yapmış çocuklarımız açısından, istedikleri okula gitme açısından bir avantaj. Tabii ki velilerimiz de bunu hoş karşılıyorlar. Çünkü çocuklarının emeklerini, çalışmalarının, gayretlerinin karşılıklarını görmüş olmaları önemli. Onun haricinde de tabii ki velilerimizin tercihler noktasında da yönlendirilmeye ihtiyaçları var. Öğrencilerimizin de ihtiyaçları var. Onlara rehberlik etmek bizim açımızdan çok önemli. Çünkü çocukların gelecekte gidecekleri, sahip olacakları meslekler açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Velilerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tüm ortaokullarımızda, tercih yapılacak tüm ortaokullarımızda ya da İmam Hatip ortaokullarımızda hepsinde rehberlik servisindeki arkadaşlarımız, kiminde bir, kiminde iki, kiminde üç arkadaşımız rehberlik faaliyetlerine devam ediyorlar. Her okula gittiklerinde muhakkak karşılarında rehberlik faaliyetini sunacak arkadaşlarımız var.